En hızlı bir şekilde ben Şehriye çorbasını sikmeyeyim, haberiniz olsun. Hadi peki davamız ne?
Gündüzü olmayan gece. Saya kasabası yıllarca huzur içerisinde yaşayan yaklaşık yedi bin nüfuslu güzel bir kasabadır. Fakat bu huzur bir gece kasabanın zengin iş insanı olan Selin Özoğlu'nun öldürülmesiyle burada.
Benim öz oğlum öldürmüş.
Şuraya. Otur.
Hayır hayır dur ben şu an...
Dedektif Serdar otur. Büromuzun adı ne olacak? Seks büro.
Seks büro. Bir oda büro.
Bir oda büro.
Evet.
Tamam. Bir oda büro. Neyse, zengin iş insanı olan Selin Özoğlu'nun öldürülmesiyle birden bozulmuştur. Olayın ardından kasaba halkı büyük şok yaşamıştır. Çünkü Selin kasaba üzerinde etkili e, üzerine etki el sahip e, kasaba üzerinde etki sahibi bir insandır ve kasaba halkının herhangi bir bireyiyle mutlaka iletişimi olmuştur. Gerek iyilik yapmak için gerekirse iş anlamında kasabanın genel olarak sevdiği bir karakterdir. İş dünyasında da kasabada dostu kadar düşmanı da vardı tabii. Fakat yine de bu olay kasabadaki havanın birden bozulmasına neden olmuştur. Yani Selin Özoğlu öldürülüyor bir kasabada.
Oo.
İnsanı Selin Özoğlu iki gün önce gece saatlerinde öldürülmüştür. Gece saatlerinde öldürülmez.
Öldürülmüş. Gece mi öldürülmüş, ölü mü bulunmuş?
Gece öldürülmüş. Gece saatlerinde öldürülmüş. Sizin için tüm raporları hazırladık. Köylüler arasında biriktirdiğimiz bilgilerle biraz da ipucu bulabildik. Bu olayı çözüp katil, de, katil demir parmakları ardına tıkmanızı ve kasabamızda büyük başarılara ulaşan Selin Özoğlu'nun ruhunun bir nebze rahat etmesini istiyoruz. Saygınızla kasaba, e, Saya kasabası muhtarı'dan bir oda büroya.
Bir oda büro.
Haber. İş insanı Selin Özoğlu Saya kasabasında ölü bulundu. Dan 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 dan. Başarılı bir iş insanı Selin Saya e, dün gece yaşadığı kasabadaki e, evinde ölü bulundu. kırk yedi yaşındaki girişimcinin ölümünü polis tarafından cinayet şüphesiyle, şüphesiyle soruşturuyor.
Şu kişi.
Kasaba halkı büyük bir şok yaşarken polis soruşturmayı derinleştirerek fail ya da failleri tespit etmeye çalışıyor. kırk yedi yaşında. Allah senin belanı versin.
Yazamıyorum.
Ben yazıyorum. Dur. Selin Özoğlu
Özoğlu. Türkiye parantez içinde. Milf çıtır.
kırk yedi.
Tam böyle.
Karımız bu herhalde.
Evet.
Gece dead.
Deniz Hanım. İsmail Özoğlu, eşi. Selim'in kocası. Kasaba halkı tarafından oldukça saygı gösterilen biri. Ancak son zamanlarda eşiyle olan ilişkisi gitgide bozulmuştu. İsmail, kasabada sırları olan ve karısının işlerini gizlice kontrol etmeye çalışan biri olarak tanınır.
Bir dakika, neydi kocasının adı?
İsmail Özoğlu. Eşi.
Evet.
Özlem Karasu, iş ortağı Selin'in. Selin'in en yakın iş ortağı ve kasabanın en büyük inşaat projesinin yöneticisi. Son zamanlarda ikili arasında ciddi anlaşmazlıklar yaşanıyordu.
İnşallah. Bir şey diyeceğim.
Öz... Ha.
Bu Selin. Hayır.
He.
Selin'in kocası İsmail'le son zamanlarda arası bozulmuş. Özlem'le de arası bozulmuş.
Ama daha bitirmedim Özlem'in şeyini.
Dur bir dur. Özlem'le İsmail fuck buddy, Selin de bunları öğrendi.
Abo. İsmail de bunu sikti, öldürdü.
Olabilir.
Ortaya çıkmasın diye. Özlem aynı zamanda projede Selim'in zorbalığını çekmekten bıkmış. Samet Çelik, kahyası. Selim'in malikanesindeki her şeyin sorumlusu olan baş yönetici. Selim'in ölümünden önce malikanede gizemli şekilde kaybolan bir nesne vardı ve Mehmet bu olayla ilgili bir şeyler biliyor gibi görünüyor.
Mehmet.
İdris Taş, avukatı. Selim'in avukatı aynı zamanda eski bir arkadaşıydı. İdris, Selim'in ölümünden önce ona büyük bir vasiyet hazırlamıştı. Fakat vasiyetin içeriği şüphelidir. İdris, kasaba halkına karşı fazlasıyla soğuk ve mesafeli birisidir. İşlerine saygısı var demek kardeşim yani. Bu olabilir.
Evet. Zeynep.
Yıldız.
Temizlikçi. Selin'in malikanesinde çalışan bir temizlikçi. Zeynep kasaba halkı tarafından fazlasıyla göz ardı edilen bir kişiydi. Ama o gece Selin'in ölümünden önceki birkaç saatte malikanede yalnız kalan tek kişiydi. Efe Ağır. Yatırımcısı.
Hı.
Kasabanın büyük inşaat projelerine yatırım yapmış, iş dünyasında oldukça tanınan bir isim. Selin'le oldukça yakın ilişkiler içinde olup son zamanlarda kasaba dışındaki bir projede ona ciddi bir teklif yapmıştı. Bu gayet normal. Belki de Selin de bu fikri de kocası öğrendi burada.
Selin'le yakın.
Olay yeri inceleme raporu. Malikanede temizlik görevlisi olarak çalışan Zeynep Yıldız'ın ihbarı üzerine ekiplerimiz olay yerine intikal etmiş ve maktulün cesediyle karşılaşmış.
Bir dakika. Zeynep ihbar etmiş.
Maktulün cep telefonu bulunmuştur. Delilleri okuyorum.
Heh.
Fakat ekran kilitli durumdadır. Cep telefonu bulunmuş ama açılmıyor. Maktulün odada bulunan masanın köşesine kafasına vurup öldüğü tahmin edilmektedir. Maktulün odasındaki çalışma tahtasında her şey bir bedel ödemek zorunda yazan bir yazıyla karşılaşılmıştır. Maktulün evinde herhangi bir kayıp eşyaya rastlanmamış. Yani bir hırsızlık mevzu yok. Maktulün genel durumu üzerinde krem bir gömlek, altında da kısa kadife bir mini etek bulunmaktadır. Maktulün makyaj yapıp hazırlandığı tespit edilmiştir. Yani bir yere gidecekmiş. Ölüm sebebi ön bulgular bunlar. Olay yerinde elde edilen deliller neticesinde maktul kayıp, itilip kafasını masaya vurmuş ve geçirdiği beyin travması ve kanama sonucu hayatını kaybetmiştir.
Yani birisi bunu itmiş.
İttirmiş, aynen öyle. Bir itiş ve kakışma var. O
Yani bu intihar ya da kaza değil, cinayet.
Otopsiye göre ölüm cesedin bulunduğu saat yirmi üç sıfırdan yaklaşık olarak iki saat önce gerçekleşmiş. Bu duruma göre ölüm saati yirmi üç sıfır.
Ee bir dakika.
O esnada hizmetçi evde.
Zeynep evdeydi.
Maktulün dudak çevresinde morluklar tespit edilmiş.
Yiyişmiş.
Maktulün kafasının sol arka kısmında muhtemelen düşmeye bağlı ezikler ve morluklar var.
Takılıyorsa.
Yaralanmalar maktul oksipital lobunda çarpmaya bağlı olduğu düşünülen bir darbesi var. Eller ve tırnaklar maktulün ellerinde ve bileklerinde herhangi bir bulguya rastlanmamış. Yani bir sıkma bir şey yok.
Yani zorlama, sıkma bir şey yok.
Kan ve idrar testi. Maktulün kanında ve idrarında herhangi bir bulguya rastlanmamış. Yani bir zehirleme bir şey yok.
Uyuşturucu yok, zehirci yok, bir şey yok, hiçbir şey yok temiz.
Kesinleşmiş ölüm sebebi maktulün düşerken kafasına vurması bilincini yitirmesine sebep olmuş ve yüzüstü düştüğü için nefes alamayarak, alamayarak boğulmuş.
Yüzüstü nasıl düşüyor oğlum? Bu kafasının arkasına vurmuyor mu?
Bakayım.
Nasıl düştün amına koyayım? Şey gibi.
Kafayı vurup böyle düşmüş olabilir.
Kanka Hint dizilerinde bir tane var ya, şey kadın boğazıyla şey perdeye dolanıyor, boğuluyor amına koyayım onun gibi.
Başkomiser, İsmail Bey, maktulün eşi olduğunuzu onaylıyor musunuz? Evet, yaklaşık on yıldır mutlu bir evliliğimiz vardı.
on yıl.
Eşiniz öldürüldüğünde neredeydiniz? Yeni bir proje için anlaşma imzalamayı düşünüyorduk. Bu nedenle karşı tarafla görüşmek için evden ayrıldım. Daha sonra kendisiyle gece şehir dışına bir iki günlük iş gezisine çıkacaktık. Nasıl bir anlaşma? İsmail, bu, İsmail demiş ki bu kasabada başarıyla devam eden bir inşaatımız var. Ve yan kasabada bir iş insanı da bizimle anlaşma yapmak istediğini söylemişti. İşin garip tarafı oraya vardığımda anlaşmaktan vazgeçtiklerini söyledi. Sanki evden uzaklaşmamı istemişlerdi. Özel değilse iş gezisi için nereye gidecektiniz? Ayrıca sizin şirketteki pozisyonunuz tam olarak nedir? Başkente gitmeyi planlıyorduk. İnşaat projemizdeki malzemeler için bir iki fabrika karlı bir anlaşma yapmak istiyorduk. Ben Selin'in yardımcısıyım. Aslında resmi olarak müdürüm fakat tüm işlerini neredeyse ben hallederim. Genel olarak yabancı insanlara pek güvenmez.
Yan kasabaya bilerek mi götürüldü?
İsmail uzak olay esnasında.
Ya da gitmedi mi? Belki de Özlem'le yiyişmeye gitti.
Evet, belki fiki fiki. Özlem Karasu, kırk üç yaşında inşaat yöneticisi. Başkomiser Özlem Hanım, Selin Hanım'ın iş ortağı olduğumuzu belli.
İsmail kaç yaşında?
Özlem Hanım, Selin Hanım'ın iş ortağı olduğunuzu onaylıyor musunuz? Evet ama tüm şirketin değil, sadece yaptırdığı inşaatlar projesinde kendisinin ortağıyım. Başkomiser Özlem Hanım, öldüğü gün neredeydiniz? Özlem demiş ki evimdeydim. Evim kasabaya yakın bir kısımda yer alıyor. Orada onunla telefonla konuşuyordum.
Kiminle?
Öz, şeyle, öldürülen kişiyle telefonla konuşuyormuş. Başkomiser, peki zor bir insan mıydı?
Selin'le.
Evet. Sizin birkaç kez tartıştığınızı görmüşler. Sebebi nedir? Özlem, Selin genel olarak mükemmeliyetçi bir insandır. Her şeyin mükemmel olmasını ister. Hem de hemen ister.
Normal. Normal.
Aslında kendisiyle genel olarak tartışırız. O benim arkadaşımdır. Bizimki tamamen iş üzerine tartışmalar. Başkomiser, bu ortaklıkta genel olarak söz sahibi onun olması canınızı sıkmıyor muydu? Özlem demiş ki aslında ikimiz de aynı söz hakkına sahiptik. O, fakat o biraz hızlı öfkelenip hızlı sakinleşen bir insandır. Buna alışkın denilebilir ama bazen insanları çığırından çıkartacak seviyede takıntı yaptığını söyleyebilirim. Konusunda bir şey çıkacağını sanmam. Fakat avukatıyla son zamanlarda aralarında yüksek bir gerginlik yaşadığını biliyorum. E,
Bir avukat zaten asla kimseye tehdit içerikli bir şey demez.
salak mı bu avukat amına koyayım?
Yani bunun okulunu okumuş bitirmiş.
Mehmet Çelik, K Y'sı.
Kahya.
Başkomiser Mehmet Bey, Selin Hanım'ın malikanesinde görevli olduğunuzu onaylıyor musunuz? Evet, kendisine sağ olayım diyebilirim. Sadece malikane değil, her yerde onun yardımcısıyım. Selin öldüğü gece neredeydiniz? Şirketteki araçlardan birini almak için malikaneden ayrıldım. Selin Hanım dışarıya çıkacaktı. Aracı getirmem için beni şirkete gönderdi. Peki malikanede bir şeyin kaybolduğu söylenmiş. Bu neydi? Bilmiyorum. Benim bilgim yok. Yani tam olarak ne kayboldu bilmiyorum. Peki Selin'i tehdit eden biri ya da birileri var mıydı? Sanmıyorum. Kimseyle sorun yaşayan biri değildir. O sandığınız gibi biri değildir. Tüm kasabaya bir yardımı dokunmuştur. Aldığımız duyumlara göre biraz sinirli biri olduğu söyleniyor. Herkes farklı şeyler söylüyor. Ne de olsa Selin Hanım öldü. O sinirli biriydi ama hiçbir zaman boşuna sinirlenmezdi. O zaman hiç kimseyle bir sorun yaşamıyordu. Ağrıyor.
Umurumda değil. Sen bir dedektifsin.
İdris Bey, Selin Hanım'ın avukatı olduğunuzu onaylıyor musunuz? Evet, onaylıyorum. Ben avukat İdris Taş. Selin Hanım'la ne zamandır tanışıyorsunuz? Kendisiyle lisede arkadaştık fakat daha sonra bir süre yollarımız ayrıldı. Tesadüf olarak bir gün adliyede karşılaştık. Avukat işlerini devralmamı istedi. Yani bu davada Selin Hanım'ı belki de en iyi tanıyan kişi sizdiniz, doğru mu? En iyi değil ama galiba en eski tanıdığı benim diyebiliriz. Sizin yayınladığınız bir vasiyet var ama ailesi ve köylüler bunun Selin tarafından yazıldığını düşünmüyorlar. Neden peki? Biz ıslak imzalı vasiyetler üzerine değişiklik yapamayız. Vasiyet yazılırken bir noter vasiyeti dinler ve onaylar. O işler köylülerin düşündüğü kadar basit değil. Birinin alenen vasiyetini değiştiremezsiniz. İsteseniz de kanunen yapamazsınız. Yani sonuç olarak ne dediyse onu yazdım. Bu vasiyet dört sene önce yazılmış. Haliyle o zaman koşullara göre mantıklıydı. Belki bugün revize etme imkanı olsa ederdi demiş. Başkomiser sormuş. Avukat olarak size herhangi bir şikayette bulunmuş muydu? Yani kendisini tehdit eden biriyle ilgili yahut başka bir şikayet. İlla ki vardır ama bunu genel olarak karşı tarafa res ne demiş lan? Resmi olarak halleder demiş. Yani kimse kabadayılık taslayacak durumda değil.
Yani şöyle avukata danışmıyor. Direktmen gidiyor ki kendisi hallediyor. Şey diyor sen.
Aynen.
Hayırdır yapıyor.
Özellikle böyle bir güçlü kadına karşı. Başkomiser, sizinle son zamanlarda tartıştığına dair söylentiler var. Böyle bir şey oldu mu? Olduysa sebebi nedir? Şahsi değildir. Genel olarak şirket işleriyle ilgili laf dalaşları, kavga ya da tartışmaya dair bir şey olmadı. Aramızda gayet iyi anlaşırdık. Neticede o bana bir işle ilgili hukuki sürecin nasıl işleyeceğini sorardı. Ben de kendisine anlatırdım. Aynı zamanda kendimin hukuki işlerini yönetirdim. Hepsi bu demiş. Hizmetçi. otuz sekiz yaşında. Selin Hanım'ın malikanesinde hizmetçi olduğunuzu onaylıyor musunuz? Evet, onun yemekleriyle, temizliğiyle ve tüm işleriyle ben ilgileniyorum. O gece ihbarı yapan sizdiniz değil mi? Evet bendim. Evde sizle Selin dışında kimse yoktu. Siz cinayet sırasında neredeydiniz? Ben alt katta çamaşırları makineye atıyordum. Birden merdivenden hızlı bir şekilde birinin indiğini duydum. Selin, Selin Hanım da koşarak çıkmış olamazdı. Evde zaten ikimizden başka kimse yoktu. Daha sonra korkarak yukarı çıktım. İçeri başka biri girmiş olabilir diye düşündüm. Selin Hanım dışarı çıkmak için hazırlanıyordu. Alt kattaki merdivenlerden ona seslendim ama karşı bir ses alamadım. Elime şöminenin karıştırma demirini alarak yukarı çıktım. Onu yerde yatarken buldum. Daha sonra çığlık attım ve yanına gittiğimde vücudu buz kesmişti. Nefes almıyordu. Daha sonra sizi aradım. Ayağa kayıp düşmüş olmasın. Hayır, evden koşturarak çıkan biri olduğuna eminim.
Biri var.
Yani evden çıkan kişi eve gizli mi girmişti?
Kapıyı genelde ben açarım ama öldüğü gece kapı çalsa mutlaka duyardım. Yani onun yanına gelen biri olmamıştı. Başka bir yerden girmiş olabilir. Belki de hırsızdı.
Balkona tırmanmış.
Başkomiser ama evde çalınan bir şeye rastlanmadı. Mücevher kutusu açıktı. Eğer içeri giren bir hırsız olsa panikle hiçbir şey çalamasa bile en azından mücadele avuçlayıp kaçardı. Bilmiyorum ama ayak sesleri kapanan kapının sesini duyduğuma eminim. Korkudan odanın alt katı şeyinden alt kata bile inemedim. Polisler gelene kadar şömine demiriyle etrafı izledim. Olay beni paranoyaklaştırmıştı. Başkomiser, komiser.
Komiser.
Peki sizden başka kimseyle görüştü mü? Yüz yüze değil ama Özlem Hanım'la telefondan tartıştılar. Ona nasıl olur da bensiz böyle bir işe kalkışırsın dediğini hatırlıyorum. Daha sonra şeyle Özlem'le.
Kiminle?
Özlem demişti telefonu konuşuyorduk diye zaten. Tartışmışlar bensiz nasıl böyle bir işe kalkışırsın diye. Daha sonra bana gözüyle odayı terk etmemi söyledi. Ben de alt kata indim. Yarım saat sonra da bu olay gerçekleşti. Şüphelendiğin biri var mı peki? Hayır yani daha önceden böyle bir şey hiç yaşamadım demiş. Kör yatırımcısı. Yatırımcının ne işi olabilir abi?
Ama seninle yakın.
Efe Bey, Selin Hanım'la nereden ve nasıl tanışıyordunuz? Selin Hanım'ın projelerine genelde yatırımcısıydım. Kendisi bir proje olduğunda bana bunu sorar. Eğer kar getireceğine inanıyorsam ona yatırım için istediğim miktarı çıkartırdım. Selin'in ortağıyla da tanışıyor musunuz? Özlem Hanım'la? Evet ama kendisiyle aramız pek iyi değildir. Kendisi benden pek haz etmez. Neden? Aranızda ne geçti diye sormuş başkomiser.
Eski manitası.
Aslında pek de bir şey geçmedi ama projelerde genelde yatırımcının da bazı istekleri olur. Bunu Selin anlıyordu ve beni destekliyordu. E, Özlem pek böyle düşünmüyordu. Benim işlerimi manipüle ettiğimi düşünüyordu sanırım. Ee, kendisini en son ne zaman gördünüz? Eğer ölmese o günün akşamı onunla buluşmayı planlıyorduk. Kendisiyle yeni bir iş için teklifte bulunacaktım. Bu
Bir dakika. Şimdi bu kadın evet bir yere gidiyordu.
gitmek için hazırlanıyordu. Yani bu buluşmak için gidiyor.
Ama İsmail'in soruşturmasında dedi ki ben dedi yatırım işine bir yere gittim dedi. Akşamına dedi biz de iş, çıkış, iş tatiline gidecek.
Ama yatırım için demedi. Şey diyor. Başka bir şirketle kar üzerine bir şey. Karşı kasabadan bir şirket demiş ki biz birlikte bir iş yapalım.
Hayır çağırmış. Evet ama ondan sonrasında akşamına da dedi ki biz dedi e, şehre gideceğiz dedi. Şeyle dedi yatılı kalacağız dedi orada dedi.
Hmm.
İsmail Özoğlu.
Bak nasıl bir teklif bu? Kasabanın dışında şehre yakın bir konumda bir arkadaşım arsalarını değerlendirmem için bana satmayı teklif etti.
Yan kasaba.
Ben de kendisinin inşaat yapmayı düşünürse ona bu alanı inşaat yapması için tahsis etmeyi planlıyordum. Özlem Hanım o projede olacak mıydı? Hayır, açıkçası onun almamasını özellikle istemiştim. Çünkü yıldızımız bir türlü uyuşmuyordu. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Hayır, tüm bildiklerim bu kadar demiş. İpucu bir. Bunlar ipuçları.
Hmm. Dur bir dakika. Selin'in telefonu ölümünden hemen bir önce birkaç kişiye mesaj göndermiştir. Ancak mesajların çoğu silinmiştir. Aa, bak bu ölümünden birkaç saat önce Selin bir şeyler yazıyor insanlara ama sonra siliniyor.
Ama telefonu kilitli nasıl bakıyorlar amına?
Aç ya hacker amına koyayım ya kırmışlardır.
Tamam. Projeyi iptal etmemiz gerekebilir. Gece bir şeyler olarak olacak demiş. İsmail'e göndermiş. Selin'in ölümünden önce bir son konuşma yaptığı kişi Özlem'dir. Özlem bu konuşma hakkında hiçbir şey hatırlamadığını söylese de sonrasında ona ait bir not defterinde bir tehdit mesajı bulunmuştur. Sonsuza kadar susman gerekecek.
Özlem'in not defterinde mi?
Evet.
Kanka şimdi bir dakika dur. Ee, Efe yatırımcı. Ee, bunlar Selin'le buluşacaklardı.
Evet.
Ama Özlem'i içine katmıyordu.
Bilerek katmıyorlar.
Özlem istemiyordu. İste, Özlem'i istemiyorlardı.
Selin de Özlem'e kızıyordu. Diyordu ki sen bensiz nasıl böyle bir işe kalkışırsın diye kızmış.
Bunu nasıl bağdaştıracağım bunu benim dediğimle amına koyayım?
Belki de şey adam onu istemiyordu ama Selin ondan habersiz o projeye dahil oldu.
İstenmemesine rağmen tabii canım.
Özlem.
Ya da onun arkasından şey Özlem.
Selin dedin çünkü.
Selin'in arkasından projeye dahil oldu. Projeyle alakalı bir şey yaptı belki de. Çünkü bana sormadan nasıl böyle bir şeye kalkışırsın diye kızıyor.
Abi sonsuza kadar susman gerekecek.
Ve unutmayalım, Selin'in öldürüldüğü odasındaki tahtasında da bir tehdit mesajı vardı.
Her şey bedel ödemek zorunda yazıyordu. Ben not aldım buraya.
Hmm.
üç, ipucu üçe geç.
Malikanenin bodrum katında eski bir dosya kutusunda Selin'in birkaç eski iş anlaşmasının dosyaları bulunur. Bu dosyalarda kasaba halkı ve yatırımcılarla yaptığı bazı şüpheli anlaşmalar mevcuttur.
Şüpheli almış.
Vildan kasaba halkını manipüle etmek için güçlü bir ağ kurmuştu.
Vildan kim amına koyayım?
Vildan kim amına koyayım? Selin'in ölümü başına aldığı bir darbeyle gerçekleşmiş gibi görünüyor. Öldüğü odada duvarda tuhaf bir yazı vardır. Her şey bir bedel ödemek zorunda. Yazı çok belirgin bir şekilde bırakılmış bir mesaj gibidir demişler.
Dur. Özlem'in notuna ne yaz, not defterine ne yazıyordu?
Sonsuza kadar susman gerekecek. İpucu beş. Şüpheliler arasında karmaşık ilişkiler ve sırlar ortaya çıkar. Zeynep Yıldız temizlikçi olarak her şeyi gözlemlemiş olmasına rağmen korkusundan dolayı gerçeği açıklayamamaktadır. Yani bence bu Zeynep birisinin indiğini gördüm diyor ya. O kişinin kim olduğunu biliyor hizmetçi. Ama korkusundan söyleyemiyor. İsmail eşinin ölümünden büyük bir hüsran duyuyor.
Bir dakika. Bir dakika. Biliyor, e, korkuyorsa demek ki bu bu kişinin eli büyük. Yani eli büyük kim var? Kahya değil.
Özlem var. Ee, İsmail var ve yatırımcı var.
İdris bu avukatı.
Avukat ne büyük olacak amına koyayım.
Tamam. Şu an yani üç şüphelimiz var. Yatırımcı Özlem İsmail. Yani Efe Özlem İsmail.
Aynen öyle. Ee, İsmail Özoğlu eşinin ölümünden büyük bir hüsran duyuyor ancak malikaneyi elinde tutmakta kararlı. Özlem Karasu ve Selin arasındaki anlaşmazlık kasaba projelerinin kontrolünü ele geçirmek üzereydi. Üzerineydi. Bir dakika. Yatırımcı Efe Ağır son projede Özlem'i mi yoksa Selin'i mi devre dışı bırakmaya çalışıyordu?
Özlem'i.
Dedektif zaman aleyhimize işliyor olabilir. Sizden olayla ilgili tahminlerinizi alt kısma yazmanızı istiyorum. Şimdi şöyle olmuş olabilir. Selin'in eski dosyalarında e, halkı manip halkla çok iyi anlaşıyor. Halka sürekli iyilikler yapıyor. Halkı manipüle etmesine etmeye çalıştığına yönelik bazı eski gizli dosyalar bulunuyor.
Şimdi kanka ama her yatırımcı her halkı manipüle eder.
Ya evet ama Selin bir bok yemiş yani. Ayrıca bak buraya not almışız. İsmail Özoğlu gizlice bu işleri kontrol etmek istiyor. Ve zaten Selin öldükten sonra hüsran duysa da malikanenin yönetimini elden bırakmamış. Yani kontrolcülüğe devam ediyor.
Demek ki boklar var.
İnşaat şey olabilir.
Kara para aklıyorlar.
Ee, inşaat yöneticisi iş ortağıyla son zamanlarında anlaşamıyorlar ve iş ortağı e, Selin'in arkasından bir iş çeviriyor.
Evet. Kanka.
E, yatırımcı bu iş ortağından hoşlanmıyor. Özellikle onu istemiyor. Yani yatırımcı ile Özlem arasında bir şey dönemez. Ama e, İsmail ile yatırımcı arasında dönebilir. Çünkü bir şeyleri e- eline almak istiyor artık.
Belki de yatırımcı ile Selin arasında bir şeyler dönüyordu. Özlem'i ortak olarak işe almıyorlar çünkü.
Ama sebebi var. Çünkü yatırımcı Özlem yatırımcının isteklerine karşı geliyor.
Dur.
Hani yatırımcının isteklerini manipüle olarak algılıyor.
Tamam.
Adam doğal olarak diyor ki ben bir yatırım yapıyorum. Ben bunun karşılığında şunları şunları da istiyorum.
Tamam işte. Benim demeye çalıştığım şu. Yatırımcıyla Selin bu işte işi ayarlamaya gidiyor, tamam mı? Gizli, Özlem'in haberi yok. Özlem bunu öğreniyor. Sonra bunlar telefonda kavga ediyorlar. Ve Özlem diyor ki bedelini ödeyeceksin.
Bedelini ödeyeceksin.
<laughs> Kanka bedelini ödeyeceksin diyor.
Kanka bedelini ödeyeceksin. Peki şöyle ol. Bence sana bir şey söyleyeyim mi? Özlem ondan değil de abi. İkisi de bak ben şu an ya kocası ya Özlem diye düşünüyorum. Yatırımcıyla alakalı bir şey olacağını düşünmüyorum. Yatırımcı her türlü her şeyden kâr ediyor yani.
Evet. Ya yatırımcı Selin'le iş çeviriyordu, anlatabiliyor muyum?
Evet çünkü Selin kurucu abi diyordu ki bu benim işlerimi kabul etmiyor. Bu sefer bu projeyi bunu dahil etmeyelim diyor Selin'e. Selin de diyor ki özellikle Özlem'i projeden çıkarıyor. Yeni projede. Özlem de diyor ki amına koyayım sen kimsin ya beni projeden çıkarıyor.
Sen kimsen?
Gidiyor bunun arkasından gidiyor bunun arkasından bir projeye dahil oluyor.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Belki de İsmail'in diğer köye gittiği hani konuşmaya gittiği insanlar Özlem'le iş çevireceklerdi. Ama sonra iş bozuluyor. Adamlar diyor ki biz iptal ettik, vazgeçtik. Sanki hani onu oraya boş şey çekmişler gibi. Belki de Özlem biz böyle böyle bir iş yapalım dedi. Kocasını oraya adamların yanına yolladı. Kızı sikti desek ama telefonla konuşuyor o sırada.
Yalan atamaz mı amına koyayım?
Ama o demiyor ki hizmetçi diyor telefonla konuşurken onları duydum diye.
Belki de yan yana konuşuyorlar, telefon sandı.
Ama hayır odaya girmiş. Hizmetçi odaya girmiş bana gözüyle çık işareti yaptı diyor çünkü. Telefonla konuşurken görmüş.
Sektir git yapmış. Peki böyle şöyle olabilir mi?
Kocası Özlem'le çakışıyor.
Şimdi
Birlikte iş çevirmek, işi ele almak istiyorlar.
hayır. Özlem'le bunlar hem iş, hem iş ortağı hem de yakın arkadaşlar, değil mi? Evet.
Evet.
Özlem'in e, ev anahtarı olma durumu.
Hmm, öyle bir şey olsa burada yazar. Biz şu an elimizdeki delillere göre yapmak zorundayız. Kafadan senaryo uyduramayız.
Kanka şöyle olamaz mı? İşte Özlem e, Selin'le yatırımcının
Ama eve demek ki aktif olarak girip çıkan birisi ki hizmetçi kapıyı açmadan girebilmiş ama kapıdan girse görürdüm diyor hizmetçi yani.
ama çamaşır katlıyormuş o sıra.
Alt kattaymış zaten.
E tamam.
Tam senin üst katta.
Belki de kapıdan girmedi.
Kız tarzanlık yapmaz herhalde. Hocası ya.
Kanka şöyle olabilir mi bak? Özlem iş çevirdiğini arkalardan öğreniyor, tamam mı?
Selin buna kızıyor.
Gece Özlem kızıyor.
Selin kızıyor. Özlem iş orta. Selin buna kızıyor. Diyor ki sen diyor benim arkamdan diyor niye iş çeviriyorsun diye kızıyor.
Selen ölüyor amına koyayım. Selin ölüyor, Özlem iş ortağı.
Tamam. İş, Özlem'e kızıyor diyorum ki hani orada konuş telefon konuşmasında diyor ya sen niye benden habersiz böyle bir işe kalkışıyorsun? Yarrağım diye kızıyor kıza.
Özlem kızıyor senin. Sen hani diyor benim nasıl arkamdan iş çevirsin? Hayırdır bunu bedelini ödeyeceksin kanka yapıyor. Bunlar telefonda konuşuyorlar.
Bak yüz yüze değil ama Özlem Hanım'la telefonda tartıştılar. Ona nasıl olur da benle böyle, bensiz böyle bir işe kalkışırsın. Selin diyor ki Özlem'e bensiz nasıl böyle bir iş yapabilirsin? Sen kimsin? Şirketin yöneticisi benim diyor amına koyayım.
İkimiziz.
Ben ne olursa olsun Özlem'le kocasının ee, bence söyleyeyim kendi düşüncemi. Özlem'le bu adamın kocası ilişki içindeler. Kaçak yasak ilişki, tamam mı? Ve kocası da Özlem de şirketi ele almak istiyorlar. Amaçları zaten Özlem yatırımcıyı da sevmiyor, tamam mı? Şirketi ele alacaklar. Yatırımcıya da siktiri çekecekler. Kızı da öldürecekler. Birlikte hayatlarını devam edeceklerdi.
Peki abi Selin neden gece bir şeyler olacak yazmış kocasına?
Kocasıyla.
Bence bunu Selin yazmadı. Katil yazdı.
Olabilir. Bakayım.
Belki de öldürüleceğini anlamıştı.
Peki hizmetçinin bu eve biri girdi şeyine biz niye bu kadar bağlandık, güvendik? Belki de hizmetçi öldürdü tamamen, götten uydurdu. Şimdi malikanede oturuyorsun. Üst kata biri nasıl gidebilir amına koyayım?
Kanka belki de hizmetçiyle katil işbirliği yaptı.
İşte onu diyorum. Hizmetçi birini görüyor zaten. Hani yukarıdan aşağıya inip kapıdan çıkan birini görüyorsun.
Kanka. Kanka hizmetçi şöyle yapmış olamaz mı? Hani sonda diyor ya bir dakika.
Zeynep Yıldız temizlikçi olarak her şeyi gözlemlemiş olmasına rağmen korkusundan dolayı gerçeği açıklayamamaktadır. Kanka yalan söyleyemez mi? Özlem'le telefonda konuşuyor diye. Belki bu telefonla konuştuğunu yalan söyledi. Normalde bunlar yüz yüze konuşuyorlar. Sadece bu kadarını söyleyebilir.
Tamam bak şu üçünü elerim.
Telefonla konuşuyorlar dedi.
Kahya'yı eledik, yatırımcıyı eledik, avukatı eledik. Temizlikçiyi eleyelim hadi. Götünün korkusuna bir şeyler söyleyemiyor.
Korkudan dolayı yalan söylemiş olabilir. Yalan söylemiş olabilir.
Olabilir. Bizim bence bu ifadelerde, sorgularda bir açık bulmamız lazım. Çakışan bir yer bulmamız lazım.
Özlem'inkini bulsana Özlem'in. Özlem Karasu.
Ama bu adam belki de kahya hırsız.
Ya Kahya büyük ihtimalle amına koyayım kendi çıkar çalıyor da evden çalarsın amına koyayım. Malikanede yaşıyorum. Kim bu anlayacak bir şey olmaz. Ve hani kasaba halkı diyor ki Özlem'le Selin'in arası kötü, bunlar birbirlerine çiğ çiğ yiyorlar. Bu Özlem de diyor ki yo bizim aramız iyiydi amına koyayım. Yalan. Belki de Özlem kendi telefonuna yazacakken senin telefonuna yaz.
Hmm. O zaman Özlem abi.
Ben diyorum ki Özlem.
Bence de ya. Ya Özlem ya kocasıdır abi. İkimiz de bilemezsek ne kadar boktan dedektifçi. Bir o da bir o.
Gerçek katil Özlem Karsu'dur.
Orospu.
Özlem kasabadaki projelerde daha fazla güç elde edebilmek için Selin'i öldürmeyi planlamıştır. Selin, Özlem ile projede işbirliği yapmak istememiş ve bir gece ona projeyi itma, iptal etme teklifinde bulunmuştur. Ancak Özlem bu teklifi reddetmiş ve büyük bir hırsla Selin'i öldürmeyi planlamıştır. Zeynep Yıldız cinayeti görmüş fakat Özlem'in kendine zarar vermesinden korktuğu için susmuştur. Ne dedim ben sana? Yalan ifade.
Orospu Özlem.
Ama yine de bunun bir kaza değil, cinayet olabileceğini de zekice bir yöntemle polislere aktarmıştır. Dedim.
Özlem'e sapladık.
Ben de sana sapladım.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ben dedim ama Özlem dedim güç elde etmek istiyor dedim. Belki dedim kocasıyla birlikte olmuş olabilirler. Ama sonra baktım dedim bak son dakika dedim kocasını uzaklaştırıyorlar. Yani kocası bir mevzudan dolayı uzaklaştırılıyor. Zaten Kahya'yla avukat çok alakasızdı. Yatırımcı da.
Ya onu koymak için koymuşlar. Yatırımcıyı kafa karıştırmak için hadi. Biz zaten her şeyi yatırımcıda çaktık ki.
Evet. Bir oda büromuz.
Bir o da bir o. Bu işi de halletmiş bir bulun bulunmakta.
Çekildi.
Gel bir. Videoyu kapatacağız. elli dakikada çözdük.
Bir oda büro. Dur.
Bir o da bir o.
Cinayetin amını götünü siker.
Bir oda büro bu saatten sonra prestij sahibiyiz.
Bir oda bir o. İşte. Yani bir dedektiflik işi olur, bir şey olur falan. Biz.